Herkese merhaba. Bugün sizlerle Savaş Tarihi kanalından sadece 10-15 dakika içerisinde koskoca Safevi İmparatorluğu veya Safevi Devleti'nin tarihini anlatacağız. O zaman yaklaşık 3 saatlik büyük uğraşmamızın sebebiyle ve güzel bir videomuz başlıyor. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız ve başlıyoruz. Cengiz Han İmparatorluğu. Cengiz Han veya Ögedei Han İmparatorlukları devrinde altın çağını yaşayan Moğol İmparatorluğu kökünü saldı. Kısa süre içerisinde büyük bir imparatorluk durumuna gelmişti. Lakin Ögeday'dan sonra Güyük ve Mönge Kağanlar tahta çıktı. Neticelerinde meydanlarda Bozkır'ın altın çağı ifadeleri atılıyordu. Lakin Arık Böke tahta geçtiğinde kardeşi Kubilay onu tahttan indirdi ve burada Kubilay Hanlığı'nı kurdu. Diğer tarafta Altın Orda, Yuan Hanedanlığı ve İlhanlı gibi, Çağatay gibi ve daha birçok devletler kuruldu. Böylece Moğol İmparatorluğu yıkılmış oldu. Evet, Moğol İmparatorluğu yıkıldıktan sonra Hülagü Han önderliğindeki büyük bir devlet kurulmuştu. Adı İlhanlı Devleti'ydi. İlhanlar Hülagü Han döneminde Bağdat'ı fethederek tüm İslam dünyasına büyük bir darbe vurdu. Ve şöyle bir söz etti. Tanrım, ya beni yaratmayacaktın ya da Arapları yaratmayacaktın dedi. Bunun üzerine dünyanın ağzını burnunu kırdı. Altın Ordu'yu iki kere mağlup ettikten kısa süre sonra Abuga Noyan gibi önemli birçok İlhanlı komutanları oldu. Lakin 1335 yılında son İlhanlı hanedanı Ebu Said Bahadır adında bir İlhanlı sultanı vardı. İşte bu İlhanlı sultanı 1335 yılında öldü. Neticesinde minik devletçikler oluşmuş ve devletlerin içerisinde Muzafferi Devleti, Servadiler, Keratlar, Heratlar ve Anadolu'daki Osmanlılar, Memlükler, Celayir ve Çobanoğulları gibi birçok devlet oluştu. Bunların Mavernehir ve başkent Semerkant'ta kurulan bir adında devlet vardı. Adı Timur'du. Timur kısa süre içerisinde Mavernehir, Horasan ve Harizm topraklarını ele geçirdikten sonra 1. 2. 3. ve 4. İran seferlerine çıktı. Ardından iki kere Kafkas seferi, iki kere Altın Ordu'yu mağlup ettikten sonra Memlüklere girdi. Memlüklere yapılan zaferlerle Celayiroğullarını ele geçirerek büyük zaferler kazandı. Timur İmparatorluğu'nun en büyük dönemi yaşatan Timur, Delhi seferine çıkarak Hindistan'ın kralı olma yolunda fil topladı. Bunların kısa bir süre sonrasında Memlükleri Suriye'den atmak isteyen Timur, Suriye'yi dahi fethetti. Böylece Osmanlı'nın İmparatorluğu'nun yakınlarına kadar gelmiş oldu. Osmanlı İmparatorluğu 1402 yılında Yıldırım Bayezid ve Timur Lenk tarafından yapılan Ankara Meydan Muharebesi ile Devleti Aliye Osmanlı İmparatorluğu yıkılarak paramparça oldu. Lakin yeniden toparlanacaktı. Timur büyük bir zafer kazandı ve 3 yıl sonra da öldü. Ardından Timur İmparatorluğu çok kısa süre içerisinde paramparça olmaya başlamış ve yerine Karakoyunlu Devleti kuruluyordu.
Kara Yusuf, Cihan Şah ve Kara İskender dönemlerinde Timuroğulları'nın son hükümdarı ve en güçlü hükümdarı olan Şahruh'un ölümüyle birlikte Timurlar yıkılınca Karakoyunlu Devleti resmen parladı. Lakin o dönemde Fatih'i bile uğraştıracak bir komutan ortaya çıktı. Akkoyunlu'nun Karayülükoğlu Uzun Hasan. İşte Uzun Hasan sadece bir meydan muharebesi ile birlikte denilen bu koskoca Karakoyunlu Devleti'ni yıkarak adına Akkoyunlu Devleti kurdu. Bunun neticesiyle büyük bir devlet oluyordu. Kısa süre içerisinde Uzun Hasan büyük zaferler kazanmış bir duruma kadar ilerledi. Ardından da 1480 yılına kadar yapılacak büyük fetihleri teker teker ön gösterdi. 1473 Otlukbeli Meydan Muharebesi ile Osmanlıların karşına çıkan Uzun Hasan, Hanlar Hanı, İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han tarafından ağır bir yenilgi aldı. Uzun Hasan kısa süre sonra öldü. Oğulları taht kavgasına girince Akkoyunlar yıkılış dönemine girdi. İşte bu dönemde de 6 yaşında İsmail adında biri vardı ve babasıyla birlikte o da ilerliyordu.
Abi 30'luk bayağı.
İsmail sadece 6 yaşındaydı. Babasını 8 yaşında Akkoyunlar öldürdü. 11 yaşında annesini öldürdüler. 12 yaşında bunun tahtına geçti ve Erbil şehrinde tahta geçmiş oldu. Ve annesi, babası ve kardeşlerinin intikamını almak isteyen Şahlar Şahı Şah İsmail 1487 yılında ilk kez tarihte görünür hale geldi. 1487-1524 yılları arasında yaşayan Şah İsmail dönemi başlıyordu. 1487-1500 yılları arasında darbeler yaparak Akkoyunlu Devleti'ni tamamıyla yerle yeksan etmeyi de başarıyordu. Neticesi gerçekten büyük ve kuvvetli bir imparatorluk yolunda olmak isteyen Şah İsmail bir Müslüman devleti mi yoksa bir Şii devleti mi olmayı annesinden öğrenmişti. Ve bunu da Şiiliğe seçtirdi. Ve 1501 yılında Tebriz'i fetheden Şah İsmail Safevi Devleti'ni de kurmuş oldu. Artık Osmanlı İmparatorluğu'na yıkıcı darbeyi vuracak Safeviler de kurulmuş oldu. 1487-1501 yılları arasında yapılan büyük savaşlardan kısa bir süre sonra Horasan, Fars ve Sistan topraklarındaki büyük, aklı, beli ve çengelli toprakları hakimiyeti altına almayı başardı. Sistan'ın fethiyle tam bir devlet otoritesini kuran Şah İsmail kademe olarak gerçekten güçlü bir duruma oluşmaya başladı.
Karşısındaysa tek güç değil iki güç ve ardından da üçüncü ortaya çıktı. Birinci ve en güçlü güç Yavuz Sultan Selim ve 2. Bayezid'in Osmanlıları. İkinci güç yıkılış devrinde olmasına rağmen Safevi bile uğraştıracak Özbekoğulları. Üçüncü ise Timuroğullarından soyundan gelen Babür adındaki bu komutan Babür Şahlar İmparatorluğu'nu Hindistan'da kurdu. İşte üç büyük komutan bulunmaktaydı. Şah İsmail 1514 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun en kudretli ve altın çağlarının birinci sırasındaki hükümdar Yavuz'la savaşa girme cüretinde bulundu. Çaldıran Meydan Muharebesi'ni kaybeden Şah İsmail ağır bir yenilgi aldı. Neticesinde 1524 yılına kadar yapılan Osmanlı, Özbek, Timuroğulları ve Buhara devletleriyle ve Timuroğullarının soyundan gelen birkaç askerlerle de dövüşmeye devam etti. Ömrü 1524 yılında vefayla birlikte öldü. Çoğu toprağı kaybedilmiş durumdayken ölmüştü. İkinci hükümdarları Tahmasp bölümünde Osmanlı ve Özbeklerle meydan muharebeler yapmış ve sonucunda Kanuniler Hanı Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri bu büyük Safevi tarikatının lideri Şah Tahmasp'ın elindeki en büyük Batıni kalesi ve şehri olan Basra ve Bağdat şehirlerini eline geçirdi. Böylece Safevilere bir darbe daha vuruldu. 1576-1577 arasında 2. İsmail tahta geçti. Lakin gerçek dinin Şiilik değil Sünnilik olduğunu ortaya çıkarınca zehirleterek öldürüldü. 1578-1588 yılları arasında Muhammed Mehmed Hudabende tahta çıktı. Bu dönemde büyük savaşlar yaparak Osmanlılarla büyük zaferler ve yenilgiler almıştı. Kazvin topraklarına kadar çekilmeye başlamışlardı. Çünkü 3. Murat dönemi Osmanlıların en kudretli dönemi olmuş ve Osmanlı İmparatorluğu Kafkasya ve Tebriz coğrafyasını tamamıyla ele geçirdi. Safevi dönemi artık sona mı eriyordu? Hayır. Safevilerin en güçlü ikinci hükümdarı tahta çıktı. Adı Abbas'tı. 1587-1629 yılları arasında devleti genişletti, yeniledi, reform yaptı ve güçlerini o kadar büyük bir imparatorluk hakimiyetini aldı ki civardaki isyanları, derebeylikleri, Türkmen isyanlarını, Horasan isyanını, Harezm topraklarındaki otoriteyi sağladı. Sistan, Fars ve civarındaki Belucistan topraklarını teker teker hakimiyet altına aldı. 3 kere Hindistan seferi yapan Abbas yönünü Osmanlı'ya doğrulttu ve Osmanlı İmparatorluğu gibi Yeniçeri'ye benzer askeri birlikler kurdurdu. Neticesindeki bu dönemde Bağdat ve Kafkasya topraklarına kadar ilerleme niyetinde olarak önemli Kafkasya ve Bağdat topraklarını teker teker eline tekrar geçirdi. Osmanlılar bu dönemde Safevilere karşı dur demeyi bırakmış, Safeviler Osmanlı'ya dur demişti.
Lakin 1629 yılında bu komutan öldü. Ve 1629-1642 yılları arasında Şah Safi tahta geçti. Otoriteyi korumayı denedi. İkinci Abbas'la meydan muharebelerine girişti. İkinci Abbas'la birlikte meydan muharebeleri yapmış ve dahi neticesiyle Osmanlılarla da savaşmıştı. İkinci Abbas'la her vakit savaşıyor ve Şah Safi zafer alıyor ve taht kavgasını kurtarıyordu. Neticelerinde ise Osmanlı İmparatorluğu gün geçtikçe daha da yükselmeye hala ve hala dahi devam ediyordu. O sırada Şah Safi'nin döneminde 4. Murat Han tahta çıktı ve Bağdat'ı ele geçirmiş olan Şah Safi yani Safevi tarikatı üzerine ilerleyerek tekrardan Bağdat şehrini onun elinden ele geçirdi. Böylece Şah İsmail'in devletine ağır bir darbe daha vurulmuş oldu. Bu dönemde Timuroğulları ve Özbekler öyle büyük saldırılar yapmış ki Safeviler artık yıkılışa giriyordu ve yıkılışa giriş dönemi oldu. 1642 yılında Şah Safi tahttan indirip idam ettiren 2. Abbas 1642-1666 yılları arasında tahta çıktı. Devlet bunun döneminde çöküş devrimi olarak da adlandırılmaktadır. Sırasıyla Harezm, Horasan, Mavernehir ve Belucistan toprakları denilen işte bu bölgelerde minik isyanlar çıkmış ve bu bölgeler tamamıyla bu vakitten itibaren kaybedilmiş bir toprak parçasıydı. Buralarda minik devletçikler ve derebeylikler ve Türkmen birlikleri yaşamaya başladı. Safeviler gün geçtikçe kayboluyordu. Bunun ardından 1666-1694 yılları arası Süleyman Han tahta geçti. Diplomasiyle birlikte Osmanlı, Memlük, Rus, Çin, Hint ve Avrupa devletlerine kadar haberler iletti. Topraklar kaybetmeye devam etmiş ve Sistan'ı dahi Türkmen devletlerinin eline geçirtmişti. Kirman'a kadar olan toprakları kaybetmiş olsa da diplomaside iyi bir harekat ettirmeyi denemiş. Lakin yine de toprak kaybedilmeleri dahi devam ediyordu. Artık Safevilerin tarihi bitiyordu. Çünkü tahta 1694-1722 yıl arası Şah Hüseyin geçti. Devlet bunun döneminde Afgan Savaşı'nı verdi. Afganlar öyle bir isyan etmişti ki büyük bir Afgan devleti kurulacak durumuna kadar geldi. Ve hatta Şah Hüseyin'i bile Afganlar hızlıca buldu ve onu öldürdü. Devlet bunun döneminde tam bir çöküş dönemine girmiş durumdaydı. Ve ardından Türkmen ve derebeyliklerinin hakimiyetini ele geçiren bir komutana geldi. Komutan Osmanlı hükümdarını Osmanlı hükümdarı 1. Mahmut'u bile uğraştıracaktı. İşte komutanın adı.
Komutanın adı Nadir Şah. Nadir Şah kısa süre içerisinde Safevileri tamamıyla topraklarından atmak istedi. Kısa süre içerisinde Safevilerin çok ve minik bölgesi hariç geriye kalan orta kısımlarındaki bölgeleri tamamıyla ele geçirdi. Safeviler artık minik R civarlarının yakınlarında minik şehirler içerisinde kalmış ve tahta son hükümdarlardan 2. Tahmasp geçti. 1722-1732 yılları arasında 2. Tahmasp döneminde Nadir Şah tam bir hakimiyet devleti kurdu. Tam 6 ay boyunca bu Şah İsmail Safevi Devleti'nin olduğu kaleleri kuşatsa da ele geçirememiş ama devlet artık parçalanmıştı. 3. Abbas dönemine gelindiğinde 1722-1736 yılları arası tahta kaldı. Nadir Şah, Zend, Kerim Han gibi önemli devletleri hakimiyet altına almış ve Şah İsmail'in devleti 3. Abbas'ı kellesinden keserek Şah İsmail'in devletini böylece yıkmış oldu. Neticesinde de Osmanlı İmparatorluğu'yla birlikte büyük uğraşlarla birlikte devletilen iki büyük imparatorluktan Osmanlı mı Safevi mi yıkılma sonucundaysa ilk önce Safeviler yıkılmış oldu. Evet arkadaşlar, Safevi İmparatorluğu ve Safevi Devleti'nin en büyük hali de bu şekildedir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Bu videomuz mükemmel bir şekilde oluşturulmuştur. Akıcı ve yalın bir dille anlattığımız kısa Safevi tarihini size yaklaşık 15 dakika içerisinde anlattık. O zaman bir dahaki videolarımız için yine takip etmeyi unutmayınız ve bay bay.